Günün konusu. Profesör Balık olarak uzun yıllar bu konuyu araştırdım. Unutmadan sizinle paylaşıyorum. Meraklı arkadaşlar, kulağınız bende, gözünüz burada olsun. Şu tuşa basıyorum ve... Ay neden farklı renklerde görünür? Soluk beyaz, sarı, turuncu ve kırmızı. Anlaşılan çok eğleniyor. Hadi hep beraber neden bu kadar renkli olduğunu inceleyelim. Ayı her saat farklı bir renkte görebiliriz. Gündüz gökyüzünde soluk beyaz görünebilir. Geceleri parlak sarı, bazen de turuncu renktedir. Aslında uzaydan çekilen fotoğraflara baktığımızda ayın gerçek rengi gridir. Çoğunlukla oksijen, silisyum, magnezyum, demir, kalsiyum ve alüminyumdan oluşan yüzeyi aya gri rengini verir. Ne kadar da zengin bir gezegen. Yok yok. Ayı farklı renkte algılamamız sadece yüzeyindeki zengin madenlerle alakalı değildir. Ayda işler biraz farklı yürüyor. Aydan yansıyan ışık gözümüze ulaşmadan önce atmosferdeki parçacıklar tarafından saçılır. Farklı dalga boylarındaki ışınların farklı miktarlarda saçılması, ayın farklı renklerde görünmesinin temel nedenidir. Ufuk çizgisi hizasındayken aydan yansıyan ışığın atmosferde aldığı yol uzadığı için dalga boyu kısa olan mavi ışığın neredeyse tamamı saçılır ve ay kırmızı turuncu renkte görünür. İşte rengarenk ay karşımızda. Gökyüzünde yükseldikçe atmosferdeki parçacıkların engelleyici etkisi azaldığından gördüğümüz renk sarıya döner. Bu renk sanki bana birini hatırlatıyor ama. İşte böyle. Ben ne anlatıyordum ya? Ne bileyim. Ne bileyim. <laughs> Neyse, siz videoları izlemeyi unutmayın. Güle güle.